yirmi lira mı istiyorsun benden?
Ben bana bana ait olanı istiyorum. yirmi liramı düşürmüş.
Abi arka kapının önüne cebindeki yirmi lira nasıl düşebilir?
Buradan düşüp cebimden düşmüş galiba ya.
Bir de bu nasıl bir yirmi liraya saygısızlık? Bakar mısın?
Ya sabah çok gergin bir taksici verdi onu bana da.
Bakar mısınız? Yani origami çalışılmış yirmi liranın üstünde. Taksici mi yapmış bunu?
Bilmiyorum, benim cebimde yapmış olabilir.
Almayacak mısın artık, uzatıyorum da almıyor da.
Alayım. Ne bileyim, böyle tutuyorsun, tanıtıyor gibisin.
A- az önce artistlik yapıyordu ya bir dolar bile diye.
Evet evet.
<laughs> Değil ama yani yine de su alınır ya.
Eskiden dürüm yiyorduk bu paraya diye.
yirmi lira of, ben üniversiteye ilk gelirken kafamdaki plan şeydi. Her gün çiğ köfte yesem üç buçuk lira. Çok iyi.
Üç buçuk lira mı?
<laughs> O zaman üç buçuk liraydı çiğ köfte dürüm.
Vallahi ben üniversitedeyken üniversite ikide poğaça <laughs> bedavaydı yani. yirmi kuruş mu yirmi beş kuruş mu neydi ya? Biraz saçma ama öyle. Ve beş liraya şey yiyordum. Çemenli tost yiyordum. Anne tostu beş T L. Ama o da çok, çok lükstü yani.
Hmm.
Anladın mı? Haftada bir falan <laughs> yiyorduk yani. beş lira öyle anladım.
Haftada bir.
Tabii tabii öyle lükstü yani. Oğlum beş lira büyük paraydı.
Bir tane tweet var ya, Ronaldinho öyle bir topçuydu, topçuydu ki Antepli arkadaşım fıstığı sadece onun oynadığı maçlarda açıyordu falan.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Bunu diyormuş. Şey çıkacakmış. beş yüz lirayla bin lira banknot basılacakmış.
Güzel olur. Lazım gibi.
Lazım mı? Çok çok net yani, inanılmaz.
<laughs> Lazım mı? Çok lazım.
Abi iki yüz, iki yüz lira uzatıyorsun mesela şu anda. Adam diyor bozuk yok mu? Ulan daha ne kadar bozulabilir ki?
<laughs> Daha ne istiyorsun ki, değil mi?
Hani daha ne istiyorsun? yüz lira zaten direkt bozuk oldu.
Tabii canım, bitiyor ya.
Hadi iki yüz lira hadi yine bir şey kurtarıyor da.
Bir şey yok.
O zaman beş lirayı da kaldırsınlar bence artık.
Oğlum da beş lira. Ya bak ben şey yapıyorum. Kumbaram var. Eskiden sadece demir paraları atıyordum. Şimdi beş ve on T L'yi de atmaya başladım kutunun içerisine.
Mantıklı mantıklı.
Sabah baktım hemen
Ka- kaç para oldu kumbarada?
üç yüz lira. Çok olmadı bir başlayalı. üç, ama sadece kağıt paraları üç yüz.
Yine iyi bu arada.
Yani demirleri falan bilmiyorum. Bir yedi yüz sekiz yüz vardır. Eskiden o biriken paralarla ben şey yapıyorum. Schengen vizesi alıyordum.
<laughs>
<laughs> Sana yemin ederim bak o kavanozdan bir altı yüz yedi yüz lira falan para çıkmıştı. Hepsi metal.
Right.
Look, one thousand five hundred and twenty-seven pounds.
See, you're getting yourself all upset again. I don't want the penny.
Seven fucking pounds is fucking money. Money is money, lad.
See how you're getting yourself all upset again?
Money.
Abi işte şey sabit zaten seksen euro. Tamam mı? Hani ne yapıyor? yedi, dolar dokuz lirayken falan bahsediyor. Abi masrafıdır, işte kargo ücretidir, bilmem nedir, fotoğraftır, her şeyi abi bin on yedi T L tutuyordu. Ve Schengen'imi neredeyse oradan tamamlamıştım ben. Şimdi mümkün değil. Schengen'in pulunu şu anda <laughs> Yet-, yetemiyor yani.
Evet, zor. Ben de mesela evet hatırlıyorum. K Y K ile geziyordum. Şimdi K Y K ne kadar bilmiyorum ama herhangi bir öğrencinin Gezmesi mümkün değil gibi geliyor bana. Çok zor ya.
Yok. Tolga üzüldü, fark ettin mi ses tonu?
Evet ya.
<laughs>
Ses tonundaki o üzgünlüğü fark ettin mi Tolga'daki?
E, üzülüyoruz tabii abi ya. Kayan bir gençlik var.
Yok canım, ben de üzülüyorum oğlum.
O zaman Tolga için yeni nesil bir Bilge Yılmaz diyebilir miyiz?
<laughs> Sanmıyorum ya hiç. Yani çok tutarsız bir Bilge Yılmaz olur ya.
Tolga, sana şunu sormak istiyorum.
<clears throat> Buyur abi.
Bu beş yüz lirayla bin T L'lik e, banknotların üzerinde kim olmasını istersin?
Aa, çok güzel. He?
Ama sadece yanlış cevaplar.
Yanlışın doğrusu yok ki, <laughs> var mı?
Yani var öyle bir trend Twitter'da, sadece yanlış cevaplar.
Ee, tamam. Abi şöyle ki düşünüyorum biraz.
Efe, sana da sorayım. Ben Tolga direkt bir cevap verir diye Tolga'ya sormuştum.
Çok hızlı abi bir anda. Ee, bence her şehre özel olmalı abi ya. Mesela atıyorum.
<laughs> Masrafa bak amına koyayım.
<laughs> Evet oğlum, adam
Tamamen sallıyorum şu anda. Mardin'e örnek ya da Şanlıurfa'ya örnek. Şanlıurfa'nın beş yüz lirasının üzerinde İbrahim Tatlıses. O Urfalıydı değil mi? Evet.
Urfalıydı da bana pek geçmedi bu fikir.
Ondan sonra atıyorum
<laughs> Nasıl örnek geçmedi, örnek olmadı sanki.
Muğla, Muğla yöresinin işte beş yüz lirasının üzerinde Zeki Müren. Bence tabii tabii böyle şey olarak.
Ha, sanatçı olarak diyorsun. Aa,
Ya bana şey değil, örnek geçmedi değil, örnek okey de fikir bana komple geçmedi.
ha, o öyle. Tamam. Onu en başta ben kabul ettim ama sonra saygı duyduğumdan <laughs> dinledim.
Yani ben tamamen ütopik bir cevap verdim şu anda.
Şey yaptım yani.
O öyle olmayacağını biliyorum. Sizce kim olmalı peki? Türkiye'de paranın üzerinde Aleyna Tilki olmalı mı mesela? Bence Aleyna Tilki olabilir.
Hayır. Ben Ajdar'ı görmek istiyorum paranın üstünde.
Hmm.
Ajdar eskisi gibi şey değil ya.
Ben işte parada öyle öyle görmek istiyorum yani. Ajdar bence olur. Ama şeyin üstünde, beş yüzlükte, binde değil.
Ya da şeyler de olabilir ya.
Binde direkt
Ya neden peki? <laughs> Ya olmuşken binde olsun bence.
yok, bir, bir, yok yok bine yakıştıramadım. beş yüz iyidir. Bin daha Acun Icıl, ılıcalı gibi, anladın mı?
Ha.
Ya sen daha böyle medyatik.
Orada da iş adamları. Mesela Urfalı iş adamı. Bin, bin liranın üzerinde.
İş adamı Ali Bey. <laughs> İş adamı Ali Bey.
<laughs> İş insanı öyle mi? Jet sosyete açtığını.
Bak onları koyabiliriz, anladın mı? Şeyi duyuyor direkt hani e, para, poker, gazinodan geldiyse onları da koyabiliriz.
Bence şey de olabilir abi. İnternet fenomenlerini koysun. Mesela bu şemsiyeyle uçan bir adam vardı. Hatırlıyor musun?
O zaman bin liraya da
O adamın o şemsiyeli o hali bence bir paranın üzerinde olsa ben elime her para geçtiğinde bir güler mutlu olurum yani.
bin liraya şey uçan adam Sabri o zaman.
Hiç hani demiş ya, ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Aa bak Sabri olur.
O da olabilir.
Sabri olur.
Ya şey de olmaz mı hani ekonomik durumun da özeti gibi.
Ha, uçuyoruz.
Tabii.
<laughs>
Ama bu kadar uçuyoruz. <laughs> Neyse ya o.
Evet Sabri güzelmiş. Bak Sabri oy, oy veririm ben şu an Sabri'ye.
Sabri güzel evet. O zaman bunu sunalım mı?
Olur.
Nereden sunuyoruz?
Önce bir şey çalışmasını yapalım.
Ee, Mel Melike miydi ya? Bir tane şey vardı ya. Ee, sen yüz milyar milyon mu? Kim?
Ha, Melek.
Ha Melek Melek.
Melek. Ha.
O da olabilir bak. Ama onun sesli hali. Gifini koyabiliyor muyuz paraya?
Peki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar.
<laughs> Bir gif olabiliyor mu ya?
Çok güzel olur ya. Çok güzel olur abi aynen.
Çok tatlı olmaz mı? Hani böyle hologramlı şeyler, hologram değil de bir, bir ismi var onun.
Ne?
Ee, işte tasoyu falan oynatınca şekil
Ben sadece Harry Potter'dan hatırlıyorum.
Ya o geldi aklıma
<laughs> Yani.
değişiyor ya.
biliyor musun?
Öyle paralar da var. Hareket ettirince şekil değişiyor.
Ha evet şeyler aynen tamam yansımalı.
Tasolar gibi. Hani onun gibi olabilir bak Melek, anladın mı?
Güzel.
Evet mantıklı güzel bir çözüm.
Evet bu güzelmiş. Bunu beğendim.
Şey mi oluyor peki? Milyon milyar milyon. <laughs>
Çok iyi.
Öyle olsa şey verdiğin parayı adam para üstü olarak da çevirip sana verebilir bak. Öyle güzelmiş. Aslında tek bir taneyle olabilir. Onun iyice masraflısınız.
Milyon milyar çok iyi olurdu ama evet.
Evet evet çok iyiymiş. Of.
Ya bilmiyorum.
Onun ya para e, böyle garip şey olunca şimdi milyar milyon değil. E, şey işi <laughs> milyon.
Milyon.
Justin Timberlake'in film vardı ya In Time diye.
Ha aynen.
Abi onun gibi aslında böyle ödeme koşulu öyle olsa iyi olur.
Hava da bok gibi ya.
Evet.
Hava çok kötü kardeşim, öyle böyle değil yani.
Nasıl yaz arkadaşım ya?
Şöyle bir şey geldi aklıma.
Ne geldi?
Ee, anket açacağım.
Evet.
Neydi? Melek var, Sabri var. Diğer
Uç, e, şemsiyeyle uçan adam var.
tamam. Üç bir tane daha bulalım.
Johnny Sins.
Ee, şey.
Ha yok, o Türk olsun.
Türk olsun.
Benim aklımda bir tane daha var. Sivas Sporlu dayı.
<laughs> Şahin K o zaman. Dün hafiften.
Hayır hayır şey şey. Sabaha kadar buradayız Mugo.
Ha, evet, güzel güzel.
Sivas Sporlu amca var ya.
Tamam.
O adam dişlerini yaptırınca bütün olayı gitmiş ya.
Ee, ad- yaptırmış mı?
Evet.
İyi
Aa, o zaman
Evet.
olmuş.
koymayalım. <laughs>
Yok.
<laughs> Eski halini koysak.
Tamam. Yok ya olmaz, adam adam bak sağlığına şey yapmış. Neyse dördüncüyü de kim olabilir ya?
Abi internet fenomeni.
O kadar çok fenomen var ki. Be beyin bedava olur mu? Beyin bedava.
Abi çok bunlar çok old ya.
Eski ama iyi.
Mesela şey de öyle.
Ama iyi yani. Ne?
Oğlum hala
Artist mi? Ne artisti? Onu da koyarsın o zaman.
bak o o kadar beyin bedava hala aktif bence ya. Artısı o kadar değil ama beyin bedava günlük hayatımıza girdi abi.
Evet kullanıyoruz doğru.
Bence.
Peki.
Doğru.
Tamam.
Tamam bunu dört yaptım. Bunu e, anket olarak YouTube'da e, soruyorum.
O zaman o
Arkadaşlar bugün kamera çok şey mi yamuk muymuş neymiş ya?
yamuk gibi. Bir de bir şey diyeceğim. Biz bugün <clears throat> günaydın falan da demedik ha.
Olmamış sanki. <laughs>
Laps diye konuya girdik. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.